Kaza mı geçirdin?
Nasıl?
Elindeki leke.
Ah! Bilmiyorum ne olduğunu. Çocukluğumdan beri vardır. Musa Reis arada bir takılır bana. Aşık ve mutlu olduğum zaman bu leke kaybolacakmış. Denizciler efsanelere bayılırlar.
Her efsane bir gerçekten kaynaklanır. Dilerim Musa Reis'in inancını hayat doğrulasın. Sev ve mutlu ol.
Ben de senin için dilerim.
Hoş geldiniz, safa geldiniz doktor hanım.
Hoş bulduk Velioğlu. Sancıları sıklaştı mı?
Dört dakikada bire indi, kurtulması yakındır.
Çok feci bağırıyor.
Bağırması iyidir, doğum kolay olur.
Hepsi senin mi?
Evet, yarısının bebesi doktor hanımdır.
Bu kadar çocuğa bakmak çok masraflı, zahmetli değil mi?
Çocuklar iyidir beyim. Her işe koşarlar. Tarlaya, ormana, Allah da rızklarını verir. Hiç başına gelmedi mi?
Hayır.
Neden?
Kesildi inlemesi. Ne oldu?
İş tamam demektir. İşte bu kadar.
Gözün aydın, pek güzel bir kızın oldu.
E bundan sonra sıra erkekte inşallah. Para kabul etmezsin bari şunları al doktor hanım.
Aa, sağ ol. Tavuklar baş aşağı tutulur.
İyi öğret.
Çocuk sever misin?
Bu kadar çok olursa bilmem.
Ben bin çocuğum olsun isterdim.
Öyleyse niçin evlenmedin?
Kısmetim kapalı. Erkekler beni beğenmiyor müfettiş.
Hakları da yok değil.
Çekilmez biri olduğumu biliyorum. Ama birini elbet kandıracağım bir gün.
Baş ağrısı var. Aman elini çabuk tut, yoksa evde kalırsın.
Niçin evlenmedin? Nasıl kurtuldun kadınların elinden?
Kaçmadım ki, beni de kadınlar beğenmiyor, doktor.
Bir gün çıkar. Yeter ki sen umacı gibi durmadan suratını asma.
Neydi üç armağan? Sevmek, gülmek, ümit etmek. Ben de asık yüzümü beğenecek bir kadını umutla bekleyebilirim.
Elini çabuk tut, yoksa evde kalabilirsin.
Yarın ilk işim bir kadın aramak olacak.
Aferin sana! İki günde hayli ilerleme kaydettin. Bu da armağanın.
Sağ ol, doktor.
Ah, şunu dağıtalım.
<laughs> Şerefinize!
Ah, şerefe!
Şerefe!
Şerefe! Türkü çığırmamıza izin var mı müfettiş?
Bir hata ettim, yüzüme vurma Datçalı.
Takılıyorum. Sağlam dostluklar kavgayla başlarmış. İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yakarız konakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yakarız konakları. Servim senden uzun yok,
Senden önce her şeyden bıkmış, kendimi bırakmış, terk etmiştim.
Öyleydin. Bezgin çökmüş bir halin vardı. İçime dokunmuştu görünüşün. Şimdi öyle değilsin.
Bir daha da öyle olmayacağım.